Geldiniz.
Geldiniz.
Dedim de oynamaya.
Oynamadın. Bugün ilk defa oynayacağız, tamam mı? İsterseniz yavaştan korta geçebiliriz. Grubun tek kızı. Ayşe Hanım'la beraberiz bugün. Kendisi bizim e, tercümanımız.
Merhabalar.
Bizim için de e, ilginç bir deneyim olacak. O yüzden e, bizlerle bugün beraber olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim.
Sağ olun.
Benim için de çok güzel bir etkinlik olacak. Teşekkür ediyorum.
Sizin için e, tabii aşina oldunuz ama benim için gerçekten şu an e, o iletişimi sağlayıp umarım e, bugün onlara e, tenis konusunda bilgilendirme yapmış olacağım. O zaman temelden başlayalım. Teniste üç ana vuruş var. Forehand tercüme olmuyordur herhalde.
Yazabilirim.
Tamam, böyle vurduğumuz.
Forehand.
Bir tane çift el vurduğumuz. Ne de servis attığımız. Süper. Şimdi tekrar forehand, diğer taraf.
Oo. Hepimiz tenisi çok sevdik.